Yemeklerde sizler de bu menüyü yaparsanız bu kültürün yaygınlaşmasına katkıda bulunacaksınız.
Ağrı Valiliği Türk Mutfağı Haftası'nın kapanışında İbrahim Çeçen Vakfı ile işbirliği yaptı. Cumhurbaşkanlığı himayesinde, Ağrı Valiliği koordinasyonunda gerçekleştirildiği Türk Mutfağı Haftası etkinliklerinin kapanış töreni, İbrahim Çeçen Vakfı tarafından düzenlenen Ağrı Menüsü lansmanı ile sona erdi. Özel bir işletmede gerçekleştirilen programa Ağrı Vali Yardımcısı Yusuf Beran Vuran, AK Parti Ağrı Milletvekili Ruken Kilerci, İbrahim Çeçen Vakfı Müdürü Meral Dinçer, İl Kültür ve Turizm Müdürü Erkan Kösedağ, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri ve sivil toplum örgütleri katılım gösterdi.
Türk Mutfağı Haftası STK temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Açılış konuşmasında İbrahim Çeçen Vakfı'nın Ağrı'ya dair birçok projede işbirliği yaptığını söyleyen Vakıf Müdiresi Meral Dinçer, "İşbirliği yaptığımız kurumlarımızdan birisi de Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile biz geçmiş yıllarda birçok çalışma yürüttük. Bu yılda Ağrı'da ilk defa gerçekleştirilen Türk Mutfağı Haftası'nın kapanış programını düzenliyoruz. Sizlere güzel bir Ağrı menüsü sunumu gerçekleştiriyoruz. Ağrımızın yöresel yemeklerini sizlere tanıtmak istedik," dedi. Ağrı'nın yöresel ürünler konusunda zengin olduğunu ancak bu unsurların tanıtımında eksiklikler olduğunu söyleyen İl Kültür ve Turizm Müdürü Erkan Kösedağ ise, "Ağrı'da özel işletmelerimize ciddi yük düşüyor. Bizim önemli yöresel ürünlerimiz var. Bunları her restoranımız yapmalı ve pazarlamasını yapmalı. Tanıtım işi sadece bir kişinin ya da kurumun işi değil. Bunun için ortak hareket etmemiz gerekiyor," dedi.
Müdürlerimizden de şöyle bir ricam var. Sizler de zaman zaman yemek veriyorsunuz. Verdiğiniz bu yemeklerde sizler de bu menüyü yaparsanız bu kültürün yaygınlaşmasına katkıda bulunacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Afiyet olsun.
Konuşmaların ardından Ağrı menüsü sunumu gerçekleştirildi. Menüde döner, abdigör köfte, cağ, helis, bulgur pilavı, kavurma ve gülik çorbası yer aldı. Sunum sonunda Türk Mutfağı Haftası etkinliklerine destek veren kamu kurum ve kuruluşlarına ve sivil toplum örgütlerine teşekkür sertifikası ve Ağrı yöresel ürünlerinin yer aldığı kitap hediye edildi.
Etkinlik İbrahim Çeçen Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü akademisyen ve öğrencilerinin müzik dinletisi ve Ağrı Menüsü ikramı ile son buldu.